Ya insan şu arabayı biraz açar ya. Tövbe tövbe. Bu Sinan'da da keçi inadı var vallahi.
Aa Kadir Bey.
Merhaba.
Merhaba. Ay tepsiyi mi getirdiniz? Niye zahmet ettiniz? Çocuklarla yollasaydınız.
Aa yok, bu çocuklarla olmaz. Gelirken yolda hepsini yerlerdi. E, malum tabak boş geri getirilmez. Ben de biraz meyve getirdim sana Eşel.
Aa bu ne böyle ayol? Bu kadar muz. Ay kim yiyecek bunu?
Yersiniz canım, yersiniz. Bunu bir arkadaşım yolluyor bana Anamur'dan. Ee, birazını da sana getireyim dedim. E, malum bizim evde yemek pişmiyor biliyorsun. Ne yapayım, ben de meyve getireyim dedim.
Sağ ol.
Afiyet olsun. E, ben gideyim o zaman.
Eh iyi hadi sana da iyi günler. Tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim. Ya e, şey, şu araba diyorum orada çok kötü duruyor. Girişi kapatmış, biraz çekeyim mi?
Yo, yeri iyi onun.
Direksiyon derslerine de ne zaman istersen başlarız.
Ha, e bakarız. Şimdi havalar falan da bir düzelsin.
Hı. Peki. Ya şu geçen gün gördüğün arkadaş var ya, o yanlış anlama. O benim çok eski bir ahbabım. Öyle bizim bir grubumuz var. O grupta birisi bir kahvaltı yerini çok methetti. Bana da bir ısrar, bir ısrar e, kıramadım. Gittik öyle. Kalabalıktık yani.
Ay kusura bakma, yemek taşıyor. Şimdi ocakta batmasın, konuşuruz sonra. Ama hem niye yanlış anlayayım ya ayrıca? Anlasam ne olur ki? Sen bekar, özgür bir insansın. Neyse, kaçtım ben, hadi kusura bakma.
Ya, ya.
Hakikaten ben niye açıklama yapıyorum ki ona? Tüh, bana ilgisi olduğunu düşünüyormuşum gibi oldu. Ya kadın açıkça belli etti. Bana ne kardeşim senin kiminle gezdiğinden dedi. Allah Allah. Benden iyisini mi bulacak? Bir kahve ikram eden insan kapıya kadar gelmişim. Elimde bir hevenk muz. Tövbe tövbe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.